Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Şu an besin tablomuzu görüyorsunuz. Şu an en alt katımızda karbonhidratlar var. Bunları her zaman tüketmeliyiz ama azar azar. Çok fazla tüketirsek kilo alabiliriz.
Neler var karbonhidratlar grubunun içerisinde?
Hamburger, kuru yemiş, ekmek ve makarna gibi şeyler vardır. Hamurdan yapılanlar. Bunun üstünde de meyve ve sebzeler var. Bunları her zaman tüketmeliyiz ve taze taze yersek daha da sağlıklı olur.
En sevdiğin meyve hangisi? Onların içerisinde.
Elma, kiraz ve muz.
En çok hangisi?
Kiraz.
Kiraz mı?
En sevdiğim sebzeler de arasında da mısır.
Mısır.
Onun bir üstünde süt ve yoğurt.
Haşlanmış mı? Közlenmiş mi? Patlamış mı?
Közlenmiş ve haşlanmış. Bir de patlamış.
Tamam.
Yok, patlamış ve haşlanmış. Onun bir üstünde protein kaynaklarımız var. Süt, yoğurt, et, kuru yemişlerimiz var. Bunları her zaman yememiz lazım.
Özellikle günde sabah birer tane ne yemeliyiz mutlaka?
Birer tane yumurta yemeliyiz ama büyük erkekler 3 tane yiyor.
<laughs>
En üst katta da yağlar var. Ama annelerimiz bunları düzenli olarak...
Ne yağı bunlar?
Çiçek yağı ve zeytinyağı anne.
Bir yağ daha vardı aslında. Buraya yapıştırmamışız. Çok önemli bir yağ değil mi?
Şurada tereyağımız var.
Evet. Sen en çok hangisini seviyorsun bu yağlardan?
Tereyağı.
Tereyağı değil mi?
Çünkü bunlar sıvı içemeyiz. Ama tereyağını çok güzel yiyorum ben. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.